Orhangazi Belediyesi web T V ekranlarından Sözün Özü programından tüm izleyicilerimize sağlıklı günler diliyoruz. Efendim yeni bir programla karşınızdayız. Bugün çok özel ve önemli bir konuğum var. Orhangazi Belediyesi web T V ekranlarında birlikte program hazırlayıp sunduğumuz Aslıhan Köse bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Yusuf Bey, hoş buldum.
Tabii sizi bugün e, Orhangazi Belediyesi web T V olarak değil de Orhangazi Belediyesi Sağlık İşleri Koordinatörü olarak ağırlamaktan da büyük bir mutluluk duyuyoruz. Tekrardan hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim, ben deyim. Şimdi tabii vatandaşlarımız sizi Orhangazi Belediyesi web T V ekranlarından yakından tanıyor ama Orhangazi Belediyesi Sağlık İşleri Koordinatörü olarak da sizi birazcık tanımak istiyoruz.
Tabii ki. Ee, kısaca kendimden bahsetmek isterim o zaman.
Çok sevinirim.
on üç yıldır belediyeciyim.
Hı hı.
sekiz yıldır e, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı olarak e, Sağlık İşleri Koordinatörlüğü görevini yürütmekteyim. Bir ekip olarak çalışıyoruz. E, ekip olarak da çok koordineli bir şekilde ilçemize hizmet vermeye başladık ve devam ediyoruz.
Bizden de bahsetmek ister misiniz?
Elbette on iki kişilik çok güzel bir ekip e, ekibimiz var, çalışma arkadaşlarımız var.
Hı hı.
E, bu iş zaten ekiple, güzel bir ekiple e, çalışılabilecek bir iş ve e, güzel bir şekilde vatandaşımıza, ilçe halkımıza dokunabileceğimiz bir iş.
Hı hı.
Hemşire arkadaşlarımız var, e, ambulans ekibimiz var, e, ofiste e, çalışma arkadaşım var. E, aynı zamanda destek ekibimizle birlikte on iki kişilik bir ekiple ilçemize hizmet ediyoruz.
Aslanım, şimdi yerel yönetimler e, vatandaşa doğrudan temas eden e, kurumlar.
Evet.
E, yaptığınız iş itibariyle de siz çok daha fazla tabii insanlarla temas etmek durumunda kalıyorsunuz. Şimdi izleyicilerimiz de yakından bilmesi açısından sağlık işleri koordinatörlüğünü e, başlıklar halinde bir açabilirsek. E, öncelikle şunu sormak istiyorum. Hasta nakil hizmetleriniz var.
Evet, hasta nakil hizmeti tek tek evet tek tek bahsedersek bilmeyen vatandaşlarımızın da bilmesi için çok önemli.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Özellikle bir parantez açmak istiyorum. E, bu vermiş olduğumuz hizmetler ücretsizdir. Orhangazi sınırları içerisinde yaşayan bütün vatandaşlarımız bu hizmetlerden kriterler doğrultusunda faydalanabilirler.
Evet.
Hasta, e, nakil, tabii ki hasta nakil hizmetlerimiz onkoloji tedavisi gören hastalarımız ve engelli hastalarımız için e, Orhan Gazi'den e, Bursa'mızın çeşitli hastanelerine ulaşımını ücretsiz sağladığımız bir hizmettir bu.
Hasta nakil hizmetlerinden bahsedebilirsek. Hı hı. Bu hangi günler geçerli?
E, hafta içi her gün saat sekizde aracımız hareket ediyor.
Her gün.
Bu şunu söyleyeyim size, şu şekilde bize e, müracaat edebildikleri takdirde faydalanabiliyorlar hizmetimizden.
Hı hı.
Onkoloji tedavisi ve engelli olduğuna dair e, dilekçesi ve rapor belgeleyen raporu ile birlikte bize müracaat ettiği takdirde bizim kayıtlı hastamız olmuş oluyor.
Ve gitmeden önce bize e, telefonla veya şahsen belediyemize gelerek e, randevu alıyorlar. Biz de programımızı alıyoruz.
Hı hı.
Çünkü aracımızın kapasitesi belli.
Evet.
O kapasite dışında çıkmamız mümkün değil. Hem daha konforlu ve sağlıklı ulaşım sağlayabilme adına bu randevu sistemi çok önemli.
Çok önemli, doğru.
Hatta şunu da yapıyoruz.
Hı hı.
E, bir gün önceden biz e, bize randevu alan vatandaşlarımızı arıyoruz tek tek. Belki bazen iptal olan randevular olabiliyor.
Farklı sebepler olabilir.
Ee, tabii ki farklı sebeplerden dolayı gelemeyebilip bizi iptal ettirmemiş olabiliyorlar.
Hı hı. Hı.
Ee, diğer bize müracaat eden vatandaşlarımız oluyor. Biz de yedekte yazıyoruz onları. Belki iptal olursa onların gitmesini sağlamak amacıyla e, teyit ediyoruz. O şekilde bir gün önceden arayıp teyit edip e, eğer ki gelmeyen varsa yedekteki arkadaşlarımızı programımızı alıp ulaşımını sağlıyoruz.
Burada e, hastalarımızı alıyoruz. E, Bursa'da hangi hastanelere götürüyoruz? Belli bir kriteriniz mi var yoksa tek bir noktada mı bırakıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim size, e, kalkışımız tek noktadan kalkıyor.
Hı hı.
E, sekizde hareket ediyoruz. İlk önce şehir hastanesinden, fakülteden e, programımızdaki e, Orhan Yüksek İhtisas'a kadar devam ediyoruz. İlk önce onu ifade edeyim.
Hı. O zaman hastaları tek tek hastanelere dağıtıyorsunuz.
Evet, hastanelerin kapısına kadar bırakıyoruz hastamızı.
Çok güzel. Hı hı.
Tedavilerini oluyorlar. Akşam üzeri de Yüksek İhtisas'tan tekrar başlayarak şehir hastanesinden çıkış yaparak Orhangazi'ye getiriyoruz.
Peki e, burada merak ettiğim için izleyicilerimiz de yakından bilmesi için soruyorum da e, Bursa'ya gitmekteki kriterler arasında yani vatandaşın maddi durumu iyidir, kötüdür e, ama yaşlıdır, böyle bir kriteriniz var mı? Yani maddi durumu iyiyse almıyoruz gibi.
Böyle Hayır hayır böyle bir kriter uygulamıyoruz. Neden uygulamıyoruz? Onu ifade etmek istiyorum. Şimdi onkoloji tedavisi gören hastalarımız devamlı e, Bursa'ya gitmek zorunda.
Hı hı.
Ve bu tek başına gidemiyorlar.
Evet.
E, bir e, yakını, oğlu veya e, babası, yakını götürmek zorunda.
Evet.
Ve yakını da çalışıyor. Her gün işinden izin alıp götürmesi söz konusu olamıyor. E, Eğer işini, bazı durumlar oluyor, vatandaş geliyor. Ben diyor her gün götüremem çünkü işimden o kadar izin alamıyorum.
Bana.
Ya bu çok büyük bir problem oluyor. Onun için bizim için kriter maddi durumu değil. E, hastamız bu hastalığı varsa, engeli ve e, onkoloji tedavisi görüyorsa biz onu e, maddi durumuna göre değil, hastalığı olduğu için götürüyoruz.
Yine bu bununla bağlantılı olarak sormak istiyorum. E, hasta nakil hizmetlerinin yanında bir de ambulans hizmetiniz de var.
Evet, evet, evet.
Ee, şimdi burada bildiğimiz ambulans hizmeti derken yani bir durum olduğu zaman acil bir durum vatandaş bizi mi aramalı? Bu ambulans ne tarz? Yani bir yüz on iki gibi ambulans mı?
Hayır, hayır, yüz on iki gibi çalışmıyoruz.
Hı hı.
yüz on iki kapsamında değiliz.
Evet.
Bununla ilgili zaman zaman da sorun yaşıyor muyuz?
Hı hı.
Evet, yaşıyoruz. Şöyle yaşıyoruz. Şimdi vatandaşımız arıyor, bana ambulans lazım. Biz yüz on iki değiliz.
Evet.
Biz hasta nakil ambulansıyız. Yani yatağa bağımlı olan hastalarımızın randevuları, Hastaneden randevuları alıyorlar.
Hı
Randevuların ulaşımını sağlamak için e, evinden alıp hastaneye götürüyoruz. Tekrar evine getiriyoruz. Hizmetimiz aslında budur.
Hı.
E, zaman zaman tabii karşılaşıyoruz dediğiniz örnek yüz on iki gibi. E, sağ olsunlar böyle e, vatandaşlarımız iletişimimiz çok güzel.
Evet.
E, böyle geldikleri zaman e, güzel bir iletişim kurduğumuz için her durumda bizi arıyorlar. E, işte çok böyle oldu Aslan Hanım, işte bana hemen ambulans gönderin. Ama tabii durumu izah ediyoruz.
Evet.
Bizim ambulansımız hasta nakil ambulansıdır ve programlı çalışıyor.
Hı.
Bazı şöyle durumlar da söz konusu olabiliyor. Gün içerisinde taburcularımız oluyor mesela.
Hı hı.
E, programa sıkıştırmak zorunda kalıyoruz. Ama e, işte benim hastaneye gitmem gerekiyor. Gün içerisinde bize bildirdikleri takdirde biz onlara yardımcı olamıyoruz. Çünkü programımız boş olmadığı için yardımcı olamıyoruz. O Evet, evet.
Çünkü araçlar başka bir hastamızda.
Çünkü programlarımız dolu.
Hı hı.
İptal söz konusu olduğu zaman istisnai durumlar olabiliyor bunlarda. Özellikle vatandaşlarımıza şunu söylüyorum. Gitmeden önce lütfen bize iki gün, üç gün önceden söyleyin, programlamamızı alalım. Ne siz mağdur olun, ne hastamız mağdur olsun.
Evet, anladım.
Şimdi biz psikolojik olarak da rahatsızlık hissediyorum şimdi, çünkü yardımcı olamıyoruz.
Evet.
Ve bu konuda özellikle hasta nakil, ambulans hizmetlerimizde başkanım da bu konuda çok hassas. Onun için bizim elimiz de çok rahatlıyor bu konuda.
Hı hı.
Bize desteğini sağ olsun esirgemiyor. Bu konuda hassasiyeti olduğundan dolayı bizim de zaman zaman yaşadığımız problemlerde her zaman bize destek oluyorlar. Biz de bu nedenle vatandaşımıza daha rahat ulaşmış oluyoruz.
Anladım. Bu vesileyle başkanımıza da hassasiyetinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yine bir başka hizmetiniz evde bakım hizmetleri. Evde bakım hizmetleri deyince biz neyi anlamamız lazım?
Evet. Evet, evde bakım hizmetleri, yatağa bağımlı veya da yaşlı hastalarımızın evde e, evden çıkıp hastanede enjeksiyon, pansuman, serum takımı e, yapamayacak ve zorlanan hastalarımız için e, reçeteli olduğu takdirde hemşirelerimiz var.
Hı hı.
Yine bizi arıyorlar. Gün içinde de arayıp bunlara yardımcı olabiliyoruz.
Hı hı.
Burada sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı.
E, aradıklarında kendilerine, evlerine ziyaret edip kendilerine bakıyoruz. Reçete doğrultusunda işlemi yapıyor arkadaşlarımız.
Çok güzel bir hizmet.
Evet, gerçekten çok güzel hizmet. Yani bu hizmeti verdiğimiz için e, söylemiyorum. Şöyle bir durum söz konusu olduğunu da belirtmek istiyorum. Zaman zaman tanıdığım insanlar e, başına geldiği zaman böyle e, durumlar, o zaman farkına varıyor.
Hı hı.
Bana diyor Aslan ne kadar dedi güzel bir hizmet ediyordun. Bunun yaşayan insan bunun daha farkına varıyor.
Evet.
Allah yaşatmasın, kimseye zorluk yaşatmasın ama eksikliğinde bu hizmetlerimizin vermesin.
Amin.
Çok önemli hizmetler.
Aslında bu program bir noktada da iyi olacak. Şöyle ki biz e, belediye dendiği zaman, yerel yönetimler dendiği zaman aklımıza hep işte çocuk park yapılması, asfalt yapılması, kaldırım yapılması, hani sağlıkla bağdaştırmak, az önceki ambulans örneğindeki gibi.
Evet.
Yani biz ambulansı gördüğümüz zaman hangisi yüz on iki, hangisi hasta nakil ayırmak çok mümkün değil. Hepsini ambulans olarak görüyoruz. Belediyecilik hizmetleri içerisinde de sağlık işleri çok bilinen bir hizmet değil.
Değil. Çok böyle e, Genelde büyük şehir belediyelerinde bu hizmet daha e, kapsamlı veriliyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, bizim vermiş olduğumuz kapsamda veriliyor. Kimse de bilmiyor ve çok e, ilçe belediyelerinde de vermiş olduğumuz hizmetlerin birçoğu yok.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Bir diğer husus, randevu alma ile ilgili hastalarımız dönem dönem sizden bildiğimiz kadarıyla taleplerde bulunuyor.
Rica ederim. Evet, evet.
E, bununla ilgili nasıl bir çalışmanız var?
Ee, bununla alakalı e, yaşlılarımız yüz seksen ikiden veya M H R S'den randevu almakta sıkıntı yaşıyorlar.
Hı hı.
E, veya da zaten randevu almakla alakalı bazı özel e, bölümler var. Bu özel bölümlerden randevu almak ciddi anlamda çok büyük sıkıntı.
Zor bölümler.
Birkaç örnek vermek istiyorum.
Evet.
Gastroenterolojiden randevu almak çok sıkıntı oluyor. Çocuk psikiyatriden, sağlık kurulundan. Hatta bana geliyor vatandaş işte e, yaşlı olmayıp da alamayan çok insanlar oluyor gerçekten.
Hı hı.
E, işte ben kaç aydır uğraşıyorum ama randevumu alamıyorum çocuk sağlık kuruluna, işte çocuğu için psikiyatriye vesaire.
Hı.
Ben, e, elimizden yeter ki gelsin. Daha çok fazla şey gelse seve seve yaparız. Biz onun için burada oturuyoruz. Bütün vatandaşlarımıza bunu söylüyoruz. Biz sizin için burada oturuyoruz. Size hizmet etmek için burada oturuyoruz. İmkanlarımız doğrultusunda ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Keşke daha fazla imkanlarımız olsa, daha güzel, daha farklı hizmetler sunarak size hitap edebilsek.
Evet.
Bununla alakalı da, e, randevuyla alakalı da hiçbir kriterimiz yok. Bize geldiği takdirde biz randevusunu alıyoruz, e, vatandaşımıza veriyoruz, gönderiyoruz. Telefonunu alıyoruz. E, aldığımız zaman bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Bizim için telefon numarası çok önemli her konuda.
Evet.
E, çünkü geri dönüşünü e, yapmak için vatandaşımıza, e, bize müracaat eden kişilerimize. E, ve ciddi anlamda da bu konuyla alakalı e, çok da gelen oluyor randevuyla. Hala, hatta çok böyle ilginç olaylar da yaşadım. Belirtmek isterim eğer zamanımız varsa.
<chuckles> Tabii ilerleyen dakikalarda tabii dinlemekten büyük bir keyif alırım. Az önce rakamları gördüm.
Peki.
Hani burada telaffuz etmedik de çok ciddi rakamlar.
Evet, evet.
Yani işin açıkçası ben de görünce çok şaşırdım.
Tabii.
Ee, hasta nakil hizmetleri, ambulans hizmetleri, randevu hizmetleri. Ee, düşünün ki ben de bir belediyeciyim. Ben de şaşırdım. Rakamların bu boyutlarda olduğunu e, ben de bilmiyordum.
Ya Yusuf Bey, aynı kurumda çalışıyoruz evet ama tabii ki farklı birimlerdeyiz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Herkes yaş, birimdeki olayı çok daha kapsamlı biliyor.
Hı hı.
Dışarıdan daha böyle şey geliyor insana, çok detaylı gelmiyor.
Evet.
Evet, gerçekten hatta rakam da verebilirim size isterseniz.
Çok sevinirim.
dokuz ay sonu, Eylül ayı sonu itibariyle minibüsümüzle onkoloji ve engelli hastalarımızı Bursa'ya ulaştırdık.
Hı hı.
iki bin seksen bir hastamızı ulaştırdık.
Oo, çok ciddi rakamlar.
Evet, ciddi rakamlar. Ambulansla ilgili de rakam vermek isterim Yusuf Bey size.
Hı hı.
Yatağa bağımlı olan hastalarımıza ambulans hizmeti vermiş olduğumuz üç yüz yetmiş dokuz hastamıza e, ulaşımını e, randevu aldığı hastanelere sağlamış olduk.
Yatağa bağımlı deyince aklıma şu geldi. Ee, bir de yatağa bağımlı hastalarımız var.
Evet.
Bunların e, tabii biliyorsunuz normal sürekli olarak yattıkları için normal yataklar bunlar için çok uygun değil.
Evet.
Bu konuda bir çalışmanız oluyor mu?
Evet, var bu konuyla alakalı bir çalışmamızda. E, hasta yatağı ile alakalı bir çalışmamız var.
Hı hı.
Şişme yatakla alakalı bir çalışmamız var. E, elimizde şu an yirmi beş tane hasta yatağımız var. Bu hasta yatağı hayırsever kişilerden veya da e, elinde bulunup da e, belediyeye verip e, başka hastalarımızın kullanması için bize hibe yoluyla gelen yirmi beş tane hasta yatağımız var.
Evet. Boşa çıkmış. Hı.
Bu hasta yatağımızı yine vatandaşımız bize dilekçesiyle ve raporuyla müracaat ediyorlar, talepte bulunuyorlar.
Hı hı.
Bu talep doğrultusunda bizler de e, talep sırasına göre e, vatandaşımıza hasta yatağını ulaştırıyoruz. Zaman zaman e, ihtiyacı bittikten sonra o hastalarımızdan alıp tekrar tekrar e, diğer ihtiyacı olan hastalara döndürüyoruz.
Çok güzel.
Dönüşümlü olarak bu şekilde çalışıyoruz.
Tabii e, sağlıkta en önemli şeylerden bir tanesi de erken teşhistir.
Evet.
Erken tedavidir. Buna e, ilintili olarak dönem dönem farkındalık olması açısından birçok sempozyum, panel ve benzeri etkinlikler de düzenliyorsunuz.
Evet, düzenliyoruz.
E, bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, kanser, e, meme kanseriyle ilgili farkındalık ayında özellikle paneller düzenliyoruz.
Hı hı.
Mamografi çekimi yapıyoruz. Ee, ilçe sağlıkla birlikte koordineli çalışıyoruz. Zaman zaman devlet hastanemiz bize destek veriyor. Onun için e, bunlarla ilgili KETEM var. Kanser erken tanı teşhis için e, hizmet veren e, vatandaşımızı yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Ee, özel hanımlar lokalinde bununla ilgili e, paneller düzenliyoruz. Vatandaşlarımızı bilinçlendirme ve yönlendirme. O esnada da e, imkanlarımız doğrultusunda mamografi çekimi için gün alıp e, yönlendirmesini yapıyoruz.
Çok güzel etkinlikler. Tabii e, hepimizi üzse de bir gerçek var ki madde bağımlılığı.
Evet, maalesef.
E, bununla ilgili olarak da çalışmalarınız var. E, neler ifade etmek istersiniz?
Evet. E, madde bağımlılığı ilgili e, ciddi bir çalışmamız var.
Hı hı.
E, GADEM'le, e, Bursa Büyükşehir Belediye'mizin Gençlik Aile Eğitim Merkezi ile birlikte koordineli çalışıyoruz. E, Orhangazi koordinatörü olarak görev yapıyorum.
Hı hı.
on yedi ilçemizde de e, GADEM'in koordinatörü var ve madde bağımlılığı ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bizim e, GADEM'de uzman arkadaşlarımız var. Madde, ya ilk önce önleyici e, tedbirleri alabilmek çok önemli.
Hı hı.
Ailelerin e, bilinçlendirmesini yapıyoruz. Paneller düzenliyoruz. E, okulu, e, okullarımızda e, rehberlik öğretmenlerimize e, paneller, eğitimler veriyoruz uzman arkadaşlarımızla birlikte.
Ve e, bize müracaat eden, müracaat, ben çok üzülüyorum çünkü e, anne çok üzülerek geliyor bizden ama hasta istemediği sürece, yani hasta demeyeyim de bağımlı e, istemediği sürece tedavi başlanmıyor ve devam ettirilemiyor.
Evet. Hmm. Tedavi kabul etmesi gerekiyor.
Evet, kabul etmesi gerekiyor, istemesi gerekiyor. İsteyen, e, talep eden e, kişilere, bireylere de GADEM'de iletişime geçiyorum. GADEM'de uzman arkadaşlarımız e, danışanları olarak kabul ediyorlar.
Hı hı.
Tedavilerine başlıyorlar. Tedavileri süresince Çamatem veya Amatem'den devam etmek gerekiyorsa randevularını alıp e, Amatem ve Çamatem'e yönlendiriyorlar.
Hı hı.
Onlar da takip ediyorlar e, danışanın gidişatını. Ona göre bizler de takip ediyoruz. Elimizden geldiğince bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz Orhan Gazi'mize.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii şimdi bu kadar çok vatandaşa dokunulduğu bir noktada çok ilginç olaylar da ister istemez karşılaşılıyordur.
Evet. Evet, çok ilginç bir...
Ee, hiç böyle anlatmak istediğiniz, yani şöyle bir ilginç olay yaşadık veya olaylar yaşadık diyebileceğim şeyler var mı?
Aslında o kadar çok olay yaşıyorum ki.
Yani eğer uygunsa sizin için de birkaç tanesini dinlemek isteriz.
Aa, çok isterim anlatmak çünkü çok keyifli e, durumlarla da karşılaşıyoruz.
Evet.
Üzüldüğüm olaylar da çok oluyor. Ama en çok ben belediyeciliği çok seviyorum.
Hı hı.
Çünkü burada dediniz ya, vatandaşa dokunabiliyorsunuz.
Evet.
O dokunmak, onu zaten hemen hissediyorsunuz ve görüyorsunuz. Çok mükemmel bir şey oluyor. Ee, hemen bir örneğimi anlatayım size. Randevu almakla alakalı.
Hı hı.
E, telefonum çaldı. E, şöyle söyleyeyim, benim telefonum yedi yirmi dört saat çalıyor zaten. Hiç e, hastalarımızla bu konuyla ilgili bir rahatsızlık da hissetmiyorum.
Hı hı.
Yeter ki yardımcı olalım. Telefonum çaldı. E, bir amca çıktı. Kendini anlatmaya çalıştı. Kızım işte ben kendisinin rahatsız, eşinin rahatsızlığından bahsetti. Randevu alınmasını istedi.
Hı hı.
İlk önce amcayla konuşurken bir baktım amca Orhangazi'de yaşamıyor. E, Bursa'da yaşıyor.
Hı.
E, amca dedim, farkında mısınız? Orhangazi Belediyesi'ni aradınız siz. Yani ben de, evet kızım biliyorum dedim.
Evet.
Peki amca dedim. Yardım bilinçli aramış belli. E, tabii amca buyur yardımcı olayım dedim. Çünkü oradan aramış beni.
Evet.
Elimden gelen bir şey varsa yardımcı olmak isterim tabii ki. E, fakülteden randevu almakta sıkıntı yaşıyor. Tabii ben konuşma ilerledikçe bu fakültenin Uludağ Üniversitesi olmadığını anladım.
<chuckles> Oo.
Balıkesir Üniversitesi Hastanesi'nden randevu alması gerektiğini öğrendim.
<chuckles>
Ee, şimdi amca da beni arayınca dedim yapabileceğim bir şey var. En azından denerim dedim randevu almayı. Randevusunu aldım, amcama ilettim. Ee, çok mutlu oldu, keyif aldı.
Evet.
Ben de çok mutlu oldum. Ee, nereden dedim amca Telefonumu buldunuz, nereden bize ulaştınız?
Evet.
E, herhalde çok fazla açıklama yapmadım ama sanırım herhalde Orhangazi'de yaşayan, e, evet yaşayan bir vatandaşımızın referansıyla olmuş oldu.
Birinin referansıyla olmuştur. Hem güzel bir anı hem e, mutluluk verici bir durum.
Evet, çok keyifli. Amcam hala arıyor beni Balıkesir Üniversitesi'nden randevu almak için.
<laughs>
Ee, biz de elimizden geleni yapıyoruz. Yeter ki yardımcı olabilelim.
Evet.
Ya ben şu konudayım. Bize ya, o, sağlık işleri koordinatörlüğü görevini yapıyorum. Ekip olarak buna çalışıyoruz ama bize gelen her vatandaşımız sağlıkla ilgili olur, yaşlılarla ilgili, kadınlarla alakalı ne geliyorsa elimize geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yapabileceğimiz bir şey varsa kesinlikle yapıyoruz. Eğer yapamayacağımız yoksa yönlendiriyoruz. İlgili kuruma yönlendiriyoruz, yol gösteriyoruz, yardımcı oluyoruz.
Anladım.
Bunlar da vatandaş için çok önemli.
Tabii.
Ee, özellikle yaşlılarımız için çok önemli. Bunu da seve seve yapıyoruz. Yine bir örnek bahsetmek isterim.
Hı hı.
O da çok hoşuma gitti. Biraz üzüldüm. Hem üzüldüm hem de yardımcı olduğum için çok mutlu oldum. E, Teyzemiz geldi, yaşlı bir teyze. Kızım dedi, ben dedi Umre'ye gideceğim dedim. Allah kabul etsin teyzeciğim dedim. E, ama dedi ben durumunu izah etti. Eşi vefat etti.
Hı hı.
Çocuğu da vefat etmiş. Yalnız Orhangazi'de yaşıyor. Eşi memurluk dolayısıyla Orhangazi'ye gelmiş. Orhangazi'de kalmış teyze. Hiçbir akrabası yok. Abisi de şehir dışında. Abisi, bir, abisi Orhangazi'ye gelip onu alıp e, İstanbul'da e, havaalanından Umre yolculuğu yapacaktı.
Hı.
Teyzemizin okuma yazması da yoktu ve İstanbul'a nasıl, ya benim param var kızım <laughs> diyor. Ama diyor ben dedi İstanbul'a Atatürk Havalimanı'na nasıl ulaşacağım?
Nasıl ulaşacağım?
Şimdi bununla alakalı bir hizmetimiz açıkçası yok.
Evet.
Ee, düşündüm, düşündüm. Şimdi e, teyzeciğim dedim, ben bütün bilgilerini aldım, derdini dinledim. Bana müsaade edin dedim e, iki gün. E, iki gün sonuca ben size olumlu veya olumsuz dönüş yapacağım.
Hı hı.
Sonunda nasıl yardımcı olabilirim düşünerek e, dönüş yapacağım e, teyzemize. E, Sonuçta biz böyle bir hizmet vermiyoruz.
Hı hı.
Yani e, has, e, teyzemizi alıp araçla birlikte bu İstanbul'a götüremeyiz.
Evet.
E, ama yardımcı olmayı da aklıma koydum. Ne yapacağım diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, sonra düşündüm. Atatürk Havalimanı en yakın belediye hangisidir diye baktım. Esenler Belediyesi'ydi. Sağ olsunlar Esenler Belediyesi'ni aradım destek hizmetlerinde durumu izah ettim. Ve e, durumu anlattım, böyle böyle bir durumumuz söz konusu.
Hı hı.
Tabii ki seve seve yardımcı oldu arkadaşlar da. Biz de Orhangazi'nin otobüse bindirdik. O, Esenler Otogarı'na indi. Oradan da diğer belediye personel arkadaşlarımız aldı. Atatürk Havalimanı'na teyzemizi götürdü. Bizim için çok büyük mutluluk ve keyifti.
Evet. Çok da güzel bir anı.
Yeter ki yardımcı olabilelim. Alternatif Bizim e, birimimiz e, çözüm odaklı çalışıyor. Onu ifade etmek istiyorum. Belediyecilik çözüm odaklı e, ilerliyor.
Kesinlikle.
Bize gelen vatandaşımızın işi çözülüyorsa hemen çözüyoruz. Çözülemiyorsa varsa bir sebebi muhakkak çözülemediğine dair. Kesinlikle bu da ifade ediliyor. Çözülememe sebebini de vatandaşımıza ifade ediyoruz. Ee, İnşallah zaman zaman kabul ediyorlar. <laughs> Zaman zaman kabul etmek istemiyorlar ama en azından bizim vicdanımız rahat olmuş oluyor.
<laughs> Evet. Çok teşekkür ederim Aslan Hanım bir verdiğiniz bilgiler için. Eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Ben Sağlık İşleri Koordinatörlüğü olarak gerçekten e, biz keyifle işimizi yapıyoruz. E, onun için vatandaşlarımıza bu vermiş olduğumuz ücretsiz hizmetleri e, birbirlerine söylesinler, e, birbirlerine söylesinler, bize gelsinler, bizler kendilerine yardımcı olalım. E, yapamadıklarımızı, yapamayacaklarımızı zaten yönlendiririz. Biz sizler için e, burada oturuyoruz, sizlere yardımcı olmak için oturuyoruz. Aynı zamanda başta da belirttim, sonu da belirtmek istiyorum. E, Bu konuda yapmış olduğumuz çalışmalarda Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aydın'ın bizlere bu konuda çok büyük destekleri var.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Çünkü çalışırken e, yöneticinden destek almak çok önemlidir. Bunu e, güve, evet bu çok e, sırtımızın e, güvende olduğunu e, ve vatandaşımıza yardım ettiğimiz konularda başkanımızın yanımızda olduğunu bilmek çok büyük bir bizim için e, keyifli ve gurur verici bir şey.
Kuşkusuz.
Onun için belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarımızla birlikte biz Orhangazi ilçemize seve seve hizmet etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Kıymetli izleyiciler, bugün Orhangazi Belediyesi web T V ekranlarında Sözün Özü programında Orhangazi Belediyesi Sağlık İşleri Koordinatörü Aslıhan Köse ile birlikteydik. Bizleri izlediğiniz, misafir ettiğiniz bizleri evlerinize çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir programda yeniden görüşene dek hoşça kalın.